Rıza!
Vay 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 vay. Bu ne güzel bir sürpriz bu böyle. Otursana.
Sağ ol, o kadar kalmayacağım. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım biliyorsun.
Ee?
Hala hoşlanmıyorum.
Aa, Hasan Ağa'nın ölümü hepimizi çok sarstı. Öyle değil mi çocuklar? <laughs> Arayıp taziyemi bildirecektim ama bir türlü vakit bulamadım.
Tadını çıkar Rıza ama kısa kes. Sana bir iş teklifinde bulunmaya geldim.
Rıza abi hazır.
Yeni bir koca lazımsa sana tanıdığım babalar var. Ee, ben de fena değilimdir yani.
Sana baktığımda midem bulanmasa harika bir çift olabilirdik aslında.
Görüyorsun çok işim var. Sadede gel Gülsüm Hanım.
Bana yardım et.
Ee?
Sana Kürşat'ı vereyim.
Kürşat'ı mı?
Hem de gümüş tepside.
Aa, bak bu çok hoşuma gitti. Çocuklar yeni bir servis daha açın. Gülsüm Hanım çiğ köftemden yiyecek.
Neyse ben adama dedim ki sonra bu otobüs Beşiktaş'tan geçiyor değil mi dedim. Adam da bana bilmiyorum dedi. Bilmiyorsanız niye geçiyor o zaman diyorsunuz dedim. Ne bileyim ben de yanlış otobüse binmişim dedi.
<laughs> Ne kadar komik değil mi? Bayıldım vallahi.
Memoli, bu kız biraz salak galiba.
Neyse ben de gideyim artık.
Aslı. Aa olur mu, esas öbür hikaye var ya, onu anlatacaksın.
Aa tabii bir gün de şey...
Yo, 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 benim benim çok çok işim var çocuklar. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de efendim.
Allah kolaylık versin canım.
Aile konuşmamız lazım.
Konuştururlar mı oğlum bizi aile?
Biz akrabasıyız deriz. Ben babasıyım derim. Evvelden beri çok güzel yaparım Faruk emmimin taklidini.
O kim lan? O kim?
Erkan'ın babası ya. Benim emmim oluyor yani. Hem de kirvem oluyor.
Hastanedekiler nereden tanısınlar oğlum senin Faruk emmini? Bak şurada kulübe var. Hadi gel önce numarayı öğrenir sonra ararız.
Hadi yürü.
Benden bu kadar.
Bir dakika, tırların ne zaman geçeceğini söylemedin.
E onu da siz öğrenin artık. İçi tarihi eser dolu bir tırda bulamazsınız zaten.
Çok yardımcı oldun yani, sağ ol.
Size bütün zamanların en büyük sevkiyatını bildirdim. Yetmiyor mu? Adamlar milyonlarca dolarlık eser kaçırıyorlar ve piyango gibi bir şey işte. Tırı bulunca kralı da Kürşat'ı da fena yaralayacaksınız.
Ne yapacağız?
Tırların ne zaman geçeceğini öğrenmemiz lazım.
O zaman gidip binelim Kürşat'ın tepesine.
Bineceğiz binmesine de ya korkup sevkiyatı durdururlarsa?
Haklısın.
Biz hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapacağız. Adımlarını takip edeceğiz. Mutlaka bir yerde açık verecekler.
Ne yani, Kürşat'ı kaşımaya gitmeyecek miyiz?
Ben öyle bir şey dedim mi ya?
Ha.
Alo.
İyi günler.
Ee, iyi günler efendi. Biz... Alo. Alo.
Ne oldu lan?
Oğlum robot gibi konuşuyor lan bu karı. Beni dinlemiyor.
Lütfen bekleyiniz.
Alo. Ya şu numaraya basın falan diyor lan bu.
Ver şunu. Alo.
Alo buyurun.
Bir dakika hanımefendi. Al konuş şimdi. Bilgisayar çıkmış önce.
Ukala biz bilmiyoruz sanki bilgisayarı. Alo.
Buyurun.
Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bir hastanız olacak.
Evet.
A- aslında bizim hastamız sizin orada kalıyor.
Evet, adı nedir?
Erkan Çolakoğlu.
Oda numarasını biliyor musunuz?
Oda numarasını bilmiyorum. Ee, Erkan, Erkan Çolakoğlu.
Adı ne demiştiniz? Aa evet, gözaltındaki hastamızı söylüyorsunuz.
Ne? E, evet biliyorum. Polis başında bekliyor.
Evet beyefendi.
Ben babasıyım. Evet babasıyım.
Babası mı?
Köyden arıyorum.
Anladım.
Ee, anası çok hasta, görüşmem lazım mutlaka.
Bekleyin lütfen.
Tamam bekliyorum. Bekleyin dedi.
Şşş, ağır ol kardeşim. Alo.
Alo.
Ben polis memuru Nuri.
Polis memuru çıktı lan.
İyi konuş işte ya.
İyi günler memur bey. Er, Erkan Çolakoğlu'nu şey edebilir miyim acaba?
Erkan Çolakoğlu şu anda tutuklu.
Biliyorum kardeşim biliyorum. Ben babasıyım. Köyden arıyorum. Zor düşürdüm zaten. Anası meraklarda, ben meraklarda. İzin ver bir duyayım oğlum sesini. Hadi aslan kardeş.
Peki peki. Al baban arıyor.
Babam mı? Ha babam babam ver. Alo.
Erkan, e, Erkan ben Yaşar. Allah'ıma şükür senin sesini duydum ya.
Baba. Nasılsın babacığım? İyisin. İyisin baba. Ya babama birkaç laf etsem be. Biraz yalnız konuşsak ha. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yaşar, iyi misin lan?
İyiyim ağam, biz iyiyiz. İbo da yanımda.
Selam söyle.
Çok selam var sana.
Bırakın şimdi selam melamı. Beni dinleyin.
Ağam, gelip seni kaçıralım diyoruz.
Sus da dinle. Bak ne diyeceğim. Anam ağlama anam. Ben iyiyim ağlama.
Erkan ne arası lan?
Bu akşam kaçıyorum buradan.
Bu akşam mı? Biz de hazırlık yapmadık ağam.
Saat tam on ikide hastanenin önüne gelin. Bir yerden bir araba neyin bulun.
Ağam nereden bulacağız arabayı ya? Otele de gidemiyoruz, şirkete de. Polis her yerde. Beni de arıyor herhal.
Çalın çırpın oğlum. Bulun işte bir yerden. Tam on ikide. Siz gelmeseniz de ben kaçacağım ona göre.
Merak etme ağam. Ölsem de orada olacağım.
Ölmeden gel Yaşar. Sen bana lazımsın.
Hadi artık yeter yeter.
Anam hadi. Tamam anacığım. Köydeki herkese selam. Kınalı kuzuyu da öp benim için. Hadi kal sağlıcakla. Sağ ol.
Ne oldu?
Erkan'a çok fazla iğne yapıyorlar herhal. Kınalı kuzuyu benim için öp dedi.
Hadi gidelim hadi.
Baba yine kaçırdım ya.
Kimi kaçırdın?
Şu duraktaki kızı.
Ha şu mesele.
Ama kızı bir görsen var ya.
Tamam oğlum dedik ya bir oyun oynayacağız diye. Yalnız Cem, ben bu gece Kürşat itini kaşıyamazsam bana rahat uyku yok. Hoş Zeynep yine bir şeyler yapmıştır beni uyutmayacak ama neyse.
Evet ya, ne talihsiz bir kızmış.
Kim? Duraktaki kız mı?
Duraktaki kız niye talihsiz oluyor?
Ee, yakında seninle tanışacak ya.
Ya baba böyle konuşma, ayıp oluyor ya. Bu defa çok ciddiyiz oğlum.
Siz mi?
Buldun tabii böyle seven bir kalbi. Geç dalganı bakalım.
Geçeceğim tabii.
Baba ne diyeceğim? Olur da şu duraktaki kızla tanışırsam.
Ee?
Siz ikiniz ve biz ikimiz e, beraber yani böyle grup olarak gezmeye gideriz değil mi?
Biz ikimiz mi?
Evet yani Zeyno'yla siz, e, duraktaki kızla ben. Yani ikimiz yani grup olarak el ele böyle hel ele hel ele gezmeye gideriz değil mi?
Ne?
Abla ne böyle ya? Bunca çatal, bıçak, bardak filan ne bu? Savaşa mı geldik, yemeğe mi geldik? Ben anlayamadım yani.
Koy onları yerine. Hepsiyle başka bir şey yiyip içeceksin. Hepsinin yeri ayrı.
Bulaşıkları kim yıkayacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.